Bizim köyümüzün hamur yoğrulma işleri böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamur yoğurma işlemi başlamıştır. Köyümüzün meşhur fırıncılarından Yunus Bozlağ'ın fırınında annemin ekmekliğini yoğurtturuyorum. Burada yanımda Duran var. El salla Duran. <laughs> Şöyle görmüş olduğunuz gibi saat burada şu an 10. Elini değme oğlum. Makineye kaptırın. Olsun. Ben korkarım aman diyeyim. Açma suyu. Bugün yoğuralım. Yarın sabahına da edecek arkadaşlar.
Köyümüzün en titiz, en güzel ekmek çıkaran fırınıdır.
Şimdi avratlık annem nasıl kolay iyi.
Vallahi. Fırında ekmeklik yoğurt duruluyor. Erişte de yoğuruyor mu?
Mantı bile kesiyor.
<laughs> Mantı bile kesiyorum diye. E sen erişte de yoğuruyor musun? Erişte mantılık. Ama o sert oluyor ama makineye zarar vermez mi?
İşte mantılar 250
He.
Bunu anlatsana bilecekler. Bu 280 volt. Bu evin elektriğiyle mi değil, bu 280 voltundan çalışıyor bu. Sanayi hattı bu.
Ne diyor işte ben de kazandım.
5 torbayı dök buna, 5 torbayı yoğurur bu.
Yok be.
Vallahi yoğurur ya abi. Yoğurur. Kaç torbalık abi bu? 5 torbalık.
Sen hamurun tuzuna bir bak bakalım.
Nasıl iyi?
Tuzu yok ki.
Az bir şey tuzladı. Su ver.
Var mı?
Bakayım abi.
Yo yo.
Ulan var tuzu ya.
Olsa bir torba atayım şurada.
Yok lan, ne diyorsun? Yarın nasıl açacak bunu? Bir torba tuz bunu mahveder. Bir teliz bir de desti. Bir buçuk teliz bile değil.
Kaç testi çıkar abla buradan?
4. 4,5 desti çıkar. Bak Yunus abim göz kararı biliyor.
Bu kadar gider mi şöyle?
Olur şöyle.
Dört desti yaz geçer.
4 destiği geçer. Geçen de böreklik çıkar. Yarın
Yarın da siz böyle gider mi bu?
Sizin orada zaten yarım diğerisi gider böyle.
Yok ki hani kimse yok. Böreğe kim yiyecek?
Sabah kaçta başlayacaksınız abla?
6'da.
Pişirmeye. Bana bir dört tane börek yapılsana.
Vallahi onu annem gel oturmadan gel söyle.
Hüseyin abi istiyor sabahın buradan Pişirdi.
Niye?
Bu da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yoğrulmuş şekli. Şimdi telize koyacak, eve götürüp çiğneyip bezleyecek.
Duran.
Evde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Gel oğlum hadi koş.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz bugün de anneme ekmek yapıyor. Ekmekçimizin birisi ekmek kaymaya kalktı. Sıcak, nasıl sıcak hem de.
<laughs> Gülesim geliyor, konuşmaya başladım mı? Merhaba arkadaşlar, buyurun gelin börek yiyelim. Anne sen niye benden istiyorsun?
Bir kız da bildiğini.
Anne ben ekmek yapacağımı da benden istiyor.
Bir işte bir anneme. Ekmeklerimiz.
Börek yiyelim gelin de.
Konuşun de.
Şepeyi alan börek yindi, oturalım konuşalım, çay içelim de.
Sıcakta da çekilmiyor ama.
Sohbet edelim diye. Bugün de orta çok sıcak.
Aynen vallahi ya.
Ekmekler de sıcakta olmuyor.
Hiç olmuyor hem de sıcakta ekmek. Son olsun bu.
Hele bana hiç göre değil. Vallahi bak.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi izleyicilerimiz demir oklavalarından eziyor. Nasıl iyi oluyor, nasıl iyi açılıyor.
Hey. Koy oraya.
Ne kızım?
Parayı al diyor. Bir.
Ha?
Gelin arkadaşlar. Ekmek gidelim, börek yiyelim, davar çökeliği var, pazar çökeliği var. Soğan böreği var, patates böreği var.
Soğanımız var.
Biber domates var. Buyurun gelin.
Otur.
Bak bak bak. Meryem de ekmek yapacak. Bak.
Yaz günü her şeylerimiz var.
Yap hadi yap da sen de çekeyim.
İnşallah siz de gelirsiniz beraber
Hadi.
Hadi yap.
yer içeriz.
Yap da sen de çekeyim.
Hadi Miroş bir çek bakayım. Yap bir. Sana baksın izleyicilerimiz. Abo. Nasıl da yakıştı, nasıl da yakıştı.
Öğrettin mi ben dondurmacıyı? İşte adam doğru, adamın kalbi doğru oldu mu?
Nasıl iyi geldi?
Vallahi.
Kendini arama hızlı.
Dondurma nerede var gelin
Ha.
Heh, YouTube'u çekiyor.
arkadaşlar?
Video çekiyorum seni dayı.
Dayımız da dondurmamızı almış.
Çek. Ne?
Buyurun gelin,
Ha.
Bunu nasıl yiyecek şimdi?
dondurma nerede var tandırın başında?
Bir yandan çekip de.
Vay aslan kardeşim vay.
Ağzınıza alın da dondurmayı yerken.
Geçmişlerin canına diyesin, Allah daha
Gitme orada.
Ha.
çok versin.
Sağ ol dayı, Allah razı olsun.
Ben sizleri düşünürüm ben.
Ölüyün diriyin canına diyesin.
Bir de şuna yalat var.
Ha şunu da ona ver.
Anne şunu da verelim bana.
Ha bir de şuna yarat bu yazdı farkı yok.
Ha.
Yazık ne diyorsun anne?
O benim anne.
Buyur kızım ne?
Onu ablama ver, onu dayım verir, sen ver.
Dayım versin şuna.
Düşürme.
Abo.
Abi bizim zaten onu sürüyor çocuk.
Tamam mı?
Kendini almadın mı? Ha şunu ye o zaman.
Yok ben yemem, ben sevmem ben. Çok yok kızım, çok yedik ya.
Allah ye böreğinle.
Böreğiyle dondurma yiyelim.
Haydi size kolay gelsin.
İyi.
Dayım bir el salla izleyicilerimize.
Elinize kolunuza sağlık.
Senin de eline koluna sağlık,
Haydi.
Haydi görüşürüz.
kollarına kuvvet versin.
Allah'a emanet olun.
Kendine iyi bak. Arkanda biz varız. Dayı oğlu.
Dondurmanızı.
Meryem hastalan.
Anne benden isteme, kendini aç.
Meryem bir onu da annem sonra bir.
Ben gittim.
Yala bir tane yala.
Ye kızım ye.
Vallahi piştim bu sıcakta kız.
Niye sıcak kız?
Ben alışmışsın gölgede oturmaya.
Ayşe'ye vermedi mi ki?
<laughs>
Ne bileyim.
Bilir bilir.
Onun haber var mı var mı?
Var mı da elinde?
Verdi herhalde.
Hadi de.
Ben nasıl açayım hadi?
Anne ben ekmek gidiyorum, benim elimden alıyor ama.
Sonra haber edelim.
Kime haber edelim? <laughs> Annemin dondurma işine haber et.
Ne haber edelim? Kime haber edelim?
Arkadaşlara.
Biz böyle rahat yaparız arkadaşlar ekmeği.
Arkadaşlara ne haber edelim?
Annem dondurma yiyor bak, hiç düşünmüyor mesela. <laughs> Kime haber edelim?
Şöyle ekmeğimi bir çek gel abla.
Ciğerlerim yandı arkadaş. Vallahi ben dondurma yiyorum arkadaş.
Arkadaş.
Onun boğazında.
Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl ekmek yapıyor ama bu sıcakta. Yaktı bizi bu sıcak, yaktı.
Biraz açayım ben onu.
Ben açarım, ben salacağım.
Ekmek kumpası yok.
Tandırın üstünde yerlerini emçek.
Daha dövüşürdünüz de.
Ne?
Daha dövüşürdünüz de.
Ama ben ekmek gideceğim, gitme diyor, bana ver diyor.
Mama var.
Tandırın üstünde pişen ekmeklerimizi emçek abla. İzleyicilerimiz görsün.
Böyle bizim ekmeğimizde.
Bir daha.
Soğan böreği neyim olsa arkadaşlar geçseydiniz yediniz vallahi. Kimin da?
Abo da o soğan böreğe de gelecek. Unuttuk bak biz onu.
Aşağı doğru aşağı temiz.
Şunu dondurmanızı yiyin de öyle yapın ekmeklerinizi.
Aşağıyla bu doğrasınlar.
Şimdi dondurma yeme sırası değil de dur.
Soğanı yıkan tertemiz aşağıyla doğrayıyorum.
Bizde bu şeyler böyle arkadaşlar. Bir yandan ekmek gidiyor, bir yandan dondurma yiyor, bir yandan kola içiyor.
Mutlu sesi geliyor mu? İşten mi geliyor ki?
Bir yandan kavun karpuz yiyor.
Kavun karpuz daha gelmedi de soğan o.
Annem iki basıyor bir dondurma yiyor. İki basıyor bir dondurma yiyor. Vallahi hiç umurunda değil annemin.
Ekmeği açık. Ha?
Şimdi bunlar hep bakıyorum heplerin gelinleri.
Ben de çok.
Mustafa seni çekeyim. Evet. Sen ne yapıyorsun?
Harikayım. Anlatılmaz.
Yaşanırdı.
Vallahi. Arkadaşlar çok sıcak, hiç dayanamıyorum da. <laughs> Yapacak bir şey yok. Mecbur etmek zorundayız.
Bir gün dayanamazsan ömür boyu da bunu yiyeceğim.
Vallahi ben sıcağa hiç dayanamam hiç. Allah'a dayanamam.
Kim o? Arkadaşlar hiçbir şeyle kepaze oldurmadım da bu on dört
Bakacağım.
Kalk.
dört ekmek gidiyorum onunla, ondan sonra bir sene yiyeceğim.
Bakayım bir dışarıda.
Allah.
Ala, Hafize sana.
Şahin geldi Aslı.
O ne oğlum?
Aşağı şu dondurmayı yesin.
Sana uçuk aldım.
Annem manyak dedi bu diye.
Nasıl da kabarmış börek. Sen kalk oradan kalk.
Ben böyle oturacağım.
He.
Vallahi.
Şu börek de nasıl güzel pişti şuna bak.
He vallahi nasıl kabardı. Kim yiyeceğise ambarı kabaracak.
Onu kim yaptı da? Ben yaptım onu. Kim yaptı?
Sen yaptın canım, biz de biz yaptık deme yok ki.
Tabii.
Kabardı diye yok biz.
Tabii kabaracak benim yaptığım börekler.
Hemen avratlığını satma ki.
Börek yaptı ya.
Onu Ayşe gülüm yaptı. Ayşe gülüm.
Aman amanı. Gel. Gel Meryem.
Ben geldim diyor. Niye geldin yine gelmedi değildim. Geldim diyor. Geleceğim diyor. Ebemin evi.
Onu Ayşe gülüm yaptı.
Al Ayşe.
Bu Kurbanların olsun hala.
Sen niye gitmiyorsun ya?
Ben mi?
He.
Benim işim bitti ya.
Abo, işin bitti.
Soğan bitti.
<laughs> İyi, bu çökeliği hep ben mi edeceğim?
Yo, hep bitmek zorunda değilsin ki karı, niye gidip duruyorsun da?
Tamam, şunu da yapayım da.
Tamam, o elindekini de it, tamam.
Kim yiyecek, ben zaten yemem o çok acıyı.
Benimkini kapattın mı sen?
Yo. Ha, kapattım.
Hadi çok acı.
Kapat dediğinde kapattıydım.
Nereye gittin?
Siz ne oldunuz ya? Bayağı yoruldunuz mu bugün?
Hem de nasıl? Başım açık kız.
Abo. Salla bak hele özleyeyim sana da bir daha.
Hemen hemen hemen. Firdevs hala ne oldun, yoruldun mu de?
Ben yine geldim diyor. Bir daha bu eve gelmedi dedim. Geldi diyor.
Pişirmek zor mu?
Tabii zor ne ya? Kaç tane idicininkini bir ben pişiriyorum.
Mesleğe bırak bunu.
Otursanız biriniz beceremezsiniz pişirmeyi.
İtmeyi yapan pişirmeyi de becerir.
Hala billahi abi. Hey.
Pişirme zor tabii.
Halacığım. Halam diyor sen ne yapıyorsun diyor. Bir Hacer halamdan konuş. Yoruldun mu halacığım diyor. Halam diyor telliğini giymişler diyor.
Buyurun gelin arkadaşlar.
Al.
Çeşit çeşit börekleri yaptık. Sinimize doldurduk.
Bu ne, ekmek mi?
Hangi çeşit istiyorsanız.
Şurada 5-6 hamur kalmış. Onu ekmek gidelim.
He, onda ekmek yaparım. Kaç var beze?
Dava çökeli, inek çökeli, peynir, yumurta, soğan, patates.
Yumurta. Patates yapsaydın nasıl olur?
Ayşegül de.
Efendim hayatım.
Oklamı
Ayşegül diyor bak hele kız. Anam tatlı dillerine kurban olurum. Baban kaçtı, kaçırdılar.
Özlem ağrın kapısını örttün mü?
Yani
Ağrın kapısını.
babam ne dedi?
Annem de nasıl güzel ekmek yaptı. Güzel güzel börekleri pişirdi. Nar gibi kızarttı maşallah. Annem bu konuda uzman arkadaşlar. Bak bak nasıl kabarıyor börek. Böyle börek kabardı.